Efendim mutlu günler. Gün ortasında Emlakta İşin Sırrı ile karşınızdayız. Bu hafta kazancı borsayı sollayan gayrimenkul yatırımlarını konuşacağız. Yatırımcı son üç yılda tüm alternatif araçlar içerisinde en fazla konuttan kazanç elde etti. Özellikle dört artı bir ve bir artı bir evlerdeki getiri borsa, faiz ve dövizi solladı. Peki getirisi yüksek olan bu yatırımı yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Evi satın alırken net ve brüt değerlerine nasıl bakılır? Şimdi bunun detaylarını konuşacağız. Efendim stüdyo konuğumuz Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, şimdi sorduk nasıl yatırıma başlarken nelere dikkat etmek gerekir?
Evet.
Özellikle son günlerde en çok tartışılan konuyla başlayalım. E, net ve brüt tartışması var. Bu konuda vatandaş mağduriyet yaşıyor. Özellikle e, park yerleri, araç park yerleri de metrekarenin içine dahil ediliyor. Aslında daha kısıtlı bir metrekareye satın alıyor vatandaşlar ama bunun farkında olmuyorlar. Bu konuda neler önerirsiniz, nelere dikkat etmek gerekir? Sizin görüşlerinizi alarak başlayalım.
Tabii şimdi efendim gayrimenkul yatırımı gerçekten önemli bir yatırım. Sonuçta seneler boyunca kullanılacak bir yatırım olduğu için net brüt olayı da en önemli hassas noktalardan birisi. Yani burada önemli olan netin tanımı zaten biliyorsunuz daire içindeki süpürülebilir alan.
Hı hı.
Brüt tanımı yaparken de tüketicinin kesinlikle hangi gayrimenkul geliştirme ürünü alırken bu brütün tanımını sorması lazım. İçinde neler olduğunu bir, birebir sorması lazım. Aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı da bu noktada bir çalışması olacak. Sayın Bakanımızın da açıklaması oldu. Net brütün tanımını çok net bir şekilde yani şey yapılacak, tanımlanacak ve bundan sonra bu tür yanılmaların olmamasını sağlayacaklar. Diğer taraftan tabii şuna dikkat etmek lazım. Hani markalı konut üreticileri ve işte emlak konut, TOKİ vesaire gibi konut üreticilerin oluşturduğu ürünlerde böyle bir sıkıntı olmaz. Netin ve brütün tanımı aslında çok belli. İşte kattaki brüt alan dıştan dışa olan ölçü içinden işte şaftlar vesairelerin çıktığı, onun dışında hiçbir şekilde bir otopark vesaire gibi metrekareler bu brüt alan içinde tanımlanmaz.
Hı hı.
Burada tabii tüketicinin bilinçli olması lazım. Brütün tanımını net bir şekilde sorması lazım. Neyin dahil olup neyin olmadığını sorması lazım.
Hı hı. Bunları aynı şekilde yazılı olarak da görmesi gerekir, değil mi?
Hem tabii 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 kesinlikle zaten hani markalı konut üreticinin kataloglarında bu çok net tanımlanır. Bütün kat planları belirtilir. Yani tüm oda oda bile metrekareler net olarak belirlenir. İşte odaların net metrekareleri bile kataloglarda belirtilir.
Hı hı. Peki özellikle yayınımıza başlarken de söyledik, e, gayrimenkul son zamanlarda getirisi en yüksek olan yatırım araçlarından biri. Borsayı, dövizi ve faizi solladı dedik.
Evet.
Son üç yıldaki özellikle gelişime bakacak olursak. Peki konut yatırımında kazanmanın sırrı nedir sizce?
Şimdi konut yatırımında kazanmanın en önemli sırlarından birisi doğru lokasyonda, gelişme potansiyeli olan lokasyonda yatırım yapmak. Birincisi bu. İkincisi tabii ki markalı konut üreticilerinden alınan ürünler her zaman markalı konutun getirdiği bir prim ve katma değer oluşuyor ve nihayetinde gayrimenkul yatırımı sadece bir evi almak, bir bağımsız bölümü almak konusu değil. Yatırım ilk planda onunla başlıyor. Ondan sonra proje tamamlandıktan sonra malzeme kalitesi ve işletme tarafı, yani satış sonrasındaki işletme, site yönetim, bunlar her biri oluşacak olumlu senaryo gayrimenkulün üzerine katma değer ve prim oluşmasını sağlıyor. Oluşacak olumsuz senaryolarda negatif etki ediyor. Bu sebepten dolayı hani markalı konut üreticinin ürettiği ürünleri almak her zaman için tüketici için bir güvenli liman olmuş oluyor. Bu da prim olarak, potansiyel olarak ciddi fırsatlar oluşturuyor. Hani lokasyon önemli. İşte onu
Şu anda peki lokasyonu nasıl e, belirleyebilirler?
şimdi şöyle, şimdi hani İstanbul özelinde konuşmak gerekirse, mesela biz ağırlıklı İstanbul'da proje geliştiren bir firmayız.
Sizin için önemli lokasyonlar şu anda hangileri? Hı hı.
Bizim için hedefimiz işte Anadolu yakasında, işte mesela Kartal bölgesi, o bölge çok gelişiyor. Yani gelişme potansiyeli olan bölge. Zaten biliyorsunuz bir bölü yüz binlik imar planlarında da bu şekilde belirtilmişti. İşte Anadolu yakasında Kartal yeni bir yapılanma olacak. Avrupa yakasında da işte Basın Ekspres, Halkalı, Bağcılar hattının yeni bir yapılanma olacak. İkisi de havalimanına yakınlığı, toplu ulaşım araçlarına yakınlığı, ana arterlere yakınlığı sebebiyle en gelişen iki tane bölge. Hı hı. Hani bizim öngörümüz zaten firma olarak da yani projelerimizi geliştirirken ileriye prim potansiyeli vaat edecek projelerde yatırım yapmaya çalışıyoruz ki hem tüketici de aynı zamanda o prim potansiyelinden faydalansın ve yararlansın. Hani bugüne kadar önceki dönemlerde geliştirdiğimiz projelerde de bunun ivmesini gördük yani. Hep her zaman bu ivmeyi gördük, ortaya çıktı yani. Bundan sonra da amacımız o olacak. Tüketicinin de işte demin bahsettiğiniz gibi yani gelişen bölgelerde olmasının avantajı o primden payını almış oluyor. O primden ürünü gelişmiş oluyor.
Peki doğru konut tipi hangisi sizce? bir artı bir mi, iki artı bir mi, dört artı bir mi? En çok hangisi revaçta şu anda?
Şimdi evet, ikiye bölmek lazım. Şu an Türkiye'de gayrimenkul sektöründe bir yatırımcı grup var, bir nihai tüketici grup var, kullanmak için kullanan.
Evet.
Tabii ki nihai tüketici hani her model bir artı birden dört artı bire kadar her türlü farklı kat planında daire tipini yatırım yapabiliyor. Ancak nihai yatırımcı tarafına gittiğimiz anda şu an için genelde daha küçük ölçekli metrekare dairelere talep oluyor. O noktada kiralanması ve işte prim potansiyeli yüksek olduğu için o noktalarda ciddi bir talep oluşuyor. Ama bu zaman içinde değişiyor tabii. Şöyle projenin de etabına bakmak lazım. Hani projenin lansman dönemlerinde daha küçük metrekareli konutlara talep artarken projenin teslim aşamasına doğru, son dönemlerine doğru da büyük metrekareye talep artabiliyor. Nihayetinde burada önemli olan hani projenin prim yapması. Proje prim yaptı mı aslında tip olarak, daire tipi olarak herkes bütçesine göre bir daire tipine yatırım yapıyor ve o primden, o şeyden, getiriden faydalanmış oluyor. Aslında burada ana konu dediğiniz gibi proje.
Hı hı.
Bu arada ödeme seçeneklerine baktığımızda e, tüketiciler, ev sahibi olmak isteyenler son dönemde banka kredisi yerine senedi daha fazla e, tercih ediyorlar. E, yapılan bir araştırmaya göre özellikle yüzde kırk üç nokta dörtlük bir yükseliş gözlemleniyor.
Evet.
E, siz nasıl bu gelişmeyi okuyorsunuz? Siz de senet yöntemini kullanıyor musunuz projelerinizde?
Tabii bizim projelerimizde nihayetinde bir taraftan banka kredisiyle mortgage kredisi, konut kredisi kullanma imkanı varken diğer taraftan tabii ki senet ve vadelendirme, firma vadesi diye bahsettiğimiz firma vadelendirmesi modellerini de kullanıyoruz. Tabii burada tüketici için şuna dikkat etmek lazım. Her ne kadar tüketici bir yani bankadan kredi kullanmayı düşünmese bile o projede bir konut kredisi, bankanın bir kredi kullandırdığını takip etmesi, onu görmesi de önemli. Çünkü nihayetinde bir banka bir projeye kredi kullandırıyorsa dolaylı olarak kredi kullandırdığı kişilere dolaylı müke- yani sorumluluk sahibi olmuş oluyor. Bu da bir bakıma aslında şeyin bir kontrol etmiş, denetlemiş oluyor. Yani firmanın bilançosunu yapabilirliğini denetliyor. Ona göre bankalar biliyorsunuz konut kredisiyle ilgili limit açabiliyor. Hani senetle veya işte firma vadesiyle de bir ödeme yapılacak olsa bile o projede bir banka kredisi olup olmadığını kontrol etmekte tüketici için bir artı avantaj olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu arada konut kredisi ve maketten konut satışı ile ilgili yeni bir düzenleme var.
Evet.
Dilerseniz bunun detaylarını aktarıp devam edelim.
Tamam.
Sayın seyirciler, Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen tüketicinin korunması hakkında kanun sigorta ile ilgili köklü düzenlemeler içeriyor. Banka kredilerinden sigorta zorunluluğu kalkıyor. Maketten konut satışına bina tamamlama sigortası geliyor. Banka kredilerinden sigorta zorunluluğu kalkıyor. Maketten konut satışına bina tamamlama sigortası geliyor. Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen tüketicinin korunması hakkında kanun sigorta ile ilgili de köklü düzenlemeler içeriyor. Bu düzenlemelerden biri bankaların verdikleri kredilere paralel yaptıkları sigortalar. Bankalar başta konut kredisi olmak üzere tüketici kredilerinde tüketicinin isteği dışında sigortayı zorunlu tutamayacaklar. Tüketici krediye bağlı sigorta yaptırmak istiyorsa bankalar bu talebi yazılı ya da bir başka şekilde mutlaka kayıt altına alacaklar. Böylece bankalar olası bir şikayette sigortanın tamamen tüketicinin talebiyle yapıldığını ispat etmiş olacak. Yeni düzenlemeye göre krediyle birlikte sigorta yaptırmak isteyenler krediyi veren bankadan poliçe yaptırmak zorunda kalmayacak. Tüketiciler istediği sigorta şirketinden yaptıracağı sigorta poliçesini bankaya sunabilecek. Banka da bunu kabul edecek. Bu arada maketten konut satışı yapan firmalar bina tamamlama sigortası yaptırmak zorunda olacak. Kanuna göre yapı şirketi ön ödemeli konut satışına başlamadan önce bina tamamlama sigortası yaptıracak. Sigorta şirketi mali yapıyı yetersiz görürse teminat vermeyecek.
Peki sizce bina tamamlama sigortası neleri değiştirecek? Nasıl e, karşıladınız bu gelişmeyi?
Tabii biz her zaman savunduğumuz ve yaklaşık bir yıldır tartıştığımız bir konuydu. Önce birinci nokta ki ruhsat olmadan bir satış yapılması en büyük risklerden biriydi. Burada gerçekten tüketici adına çok büyük bir risk vardı ve tüketici bunu, çoğunluk bunu farkında bile olmuyordu. Hani artık bu bir bilinçlenme olur ve cezai bir yaptırım da olması bu noktada çok ciddi bir avantaj oldu tüketiciyi korumak açısından. Diğer taraftan da konut tamamlama sigortası da önemli bir konu. Hani bunların her biri nihayette tüketiciye katma değer olarak oluşturan, yarın tüketicinin aklında bir soru işareti kalmayacak bir yatırımını yaparken, çünkü yani programın başında konuştuk, insanlar önündeki beş yılını on yılını ipotek altına alıyor. Onunla ilgili uzun bir vadeli ailesine nesilden nesile gidecek bir yatırım yapan tüketici için ne kadar güvence altına alınsa o kadar iyi. Demin hani bankalarda bahsettiğimiz bir projeye bir banka konut kredisi kullandırıyorsa firmayı incelemiş olduğu gibi şimdi reasürans şirketi de haberde de V T R'de aynı şekilde geçti.
Evet.
Reasürans sigorta şirketi de firmanın bilançosuna geçmiş yaptığı işlere bakacak. Eğer o işlerde uygun yani şeyi güvenceyi verirse zaten sigorta şirketi de aynı şekilde bir konut tamamlama sigortası ortaya koyacak. Bununla ilgili biz de Konut Der adında derneğimizde de bir çalışmalar yapıyorduk. Önümüzdeki günlerde bunun detayları nasıl uygulanacağı tartışılacak. Bu nihayetinde hem markalı konut üreticisi ve hani güvenli konut üreticileri tarafından da hem de tüketici açısından bence olumlu bir karar oldu diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki sizce yaptığınız araştırmalarda e, bununla ilgili nasıl detaylar ortaya çıktı? Sigortanın kapsamı ile ilgili kafanızda herhangi bir şekil belirlendi mi?
Tabii şimdi tartıştık, yani ana konu şu olması lazım. Nihayetinde geliştirici projeye başladığı anda süreç içinde bir olumsuzluk olması zorunda o sigortanın da onu kapatması lazım, onu tamamlaması lazım. Bugüne kadar işte ne bileyim biz işte emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığı bir proje geçti. O projelerde mesela emlak konutun güvencesi var. Yani bu güvence aslında daha geniş kitlelere yayılmış olacak. Sigorta şirketleriyle diğer projelere de yayılmış olacak. Önümüzdeki dönemde yönetmeliklerle bu tam doğru bir noktaya oturacaktır.
Hı hı.
Uygulanır hale gelecektir. Zaten yanılmıyorsam Nisan ayında galiba kanun yürürlüğe girecek diye biliyorum. Tüketici kanunu.
Hı hı. Bu arada en çok e, konuştuğumuz noktalardan biri de K D V. Çünkü e, iki bin on iki yılı ve öncesine ait konut satışları stok yavaş yavaş erimeye başladı.
Evet.
Artık on sekiz, yüzde on sekizi K D V gündemde.
Çok önemli.
E, yüzde birlik eridi mi, ne kadar kaldı konut satışı? Artık yeni e, K D V gündemde bu satışlara nasıl yansıyor?
iki bin on üçte olmasa da iki bin on dörtte artık yeni yüzde on sekiz K D V'li diye bahsettiğimiz ürünler ortaya çıkmaya başlayacağını tahmin ediyoruz. iki bin on üçte şu an için stokla mevcut işte önceki yıllardan gelen stokla yüzde bir K D V'li projeler şu an piyasada var, satılabiliyor. Biz de şu an elimizdeki tüm projeleri yüzde bir K D V'li olarak satıyoruz. Ancak iki bin on dörtte başlamayı planladığımız projelerde yüzde on sekiz K D V ürünlerde piyasaya süreceğiz. Diğer taraftan bu şunu tetikleyecek çok önemli bir nokta. Kentsel dönüşüm kanunu var biliyorsunuz. En önemli nokta.
Evet.
Hani kentsel dönüşümde de halen yüzde bir K D V avantajı da var.
Bu artık şehir içlerine dönmek, şehir içindeki mevcut yapı stoğunun dönüşümünü sağlamak açısından geliştiricileri kentsel dönüşüme yönlendirecektir ve bu noktada doğru atılmış bir adımdır diye her zaman kendi aramızda da tartışıyoruz. Hani önümüzdeki dönemde artık yüzde bir K D V avantajını devam ettirmek isteyen geliştiricilerin kentsel dönüşüme yönelmesi lazım ama o dönem için, yani sonuçta kentsel dönüşüm uzun bir süreç. Çoklu bir grupla, çoklu insan grubuyla anlaşmanız gerektiği için, maliklerle, kullanıcılarla anlaşmak gerektiği için biraz uzun süreç. Bu dönemde tabii ki yatırım düşünen, yatırım yani yatırımcı için, yatırımları yapmak isteyen yatırımcı için bu yüzde bir K D V bir fırsat. Bu fırsatı kısa zaman içinde kaçırmamak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu arada e, kentsel dönüşüm deyince artık hükümet zaten bu yolu açtı.
Evet.
E, top şimdi belediyelerde.
Tamam.
E, kimi belediyeler e, daha önde çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Bazı belediyelerde henüz çalışmaların başlamadığı belediyelerden de bahsedebiliriz. Önümüzde yerel seçimler var.
Hmm.
E, bu konuyla ilgili beklentileriniz ne yönde? Kentsel dönüşümle ilgili daha hızlı adımlar bekliyor musunuz? Ne diyeceksiniz bu konuda?
Şimdi ben şöyle, kentsel dönüşüm gerçekten çok önemli. Hani şu an Türkiye'de bizim sektörün de en önemli konularından biri. Türkiye artık gelişen ekonomisine yakışır yapı stoğuyla beraber yaşaması lazım. Yani biz bir yurt dışında bir şehre insek havalimanından çıkar çıkmaz önce yoluna, binalarına bakıyoruz ve o şehre, o ülkeye bir not veriyoruz, değer veriyoruz. Burası gelişmiş veya gelişmemiş diye. Türkiye'nin de İstanbul veya Ankara gibi büyük şehirlerde de bu nokta çok ciddi hamleler başladı. Hükümetimiz çok ciddi bir kentsel dönüşüm hamlesine başlattı. Bu hamleyi biz ve uzun yirmi yıllık bir süreçten bahsediyoruz. İşte yedi milyon konuttan bahsediyoruz. Önümüzdeki dönemde de burada en önemli aktör aslında hükümet, aslında üzerine düşen görevi yapmış durumda. Artık yerel yöneticilere görev düşüyor. Yerel yöneticiler dediğiniz gibi hani bazıları şu an İstanbul'da biz hani bazıları daha hızlı gidiyor, bazıları daha geriden gidiyor. Başarılı yerel yöneticilerin ödüllendirilmesi lazım. Bilhassa mevcut yapı stoğunun dönüşümü gerektiren ilçelerle işte yeni gelişmesi gereken bir de iki tane model, İstanbul'da iki ayrı ilçe stoğu var. Bazı ilçeler gelişmesini yapmış, onlar artık binalar eskimiş, onların dönüşmesi lazım. Bazı bölgemizde daha yoğun çarpık yapılaşma ve gecekondulaşma diye bahsettiğimiz yapılarında dönüşmesi lazım. İki ayrı modelde farklı çalışmalar oluyor. Bu yerel seçimlerde de işte yani başarılı belediye başkanlarının devam edip bu kentsel dönüşüm hamlelerini yürütmesi ve devam ettirmesi lazım.
Hı hı.
Hani bu gerçekten hem Türkiye için hem ekonomi ve işte bu kentsel dönüşümün hamlesinin başarılı olması için çok önemli. Yerel yöneticilere çok büyük yük düşüyor.
Hı hı. Peki bu arada artık yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yılı kapatacağız. Sektör yılı nasıl e, geçirdi? Genel bir değerlendirmenizi alabilir miyiz? Ve sizin önümüzdeki yılla ilgili e, yeni planlarınızdan da biraz bahsedebilir misiniz? Daha demin bahsettiniz ama biraz daha açarsak sevinirim.
Evet. Geniş açarız.
Evet.
Şimdi efendim biz iki bin on üç yılı inşaat ve gayrimenkul geliştirme sektörü için olumlu geçti diyebiliriz. Gerçekten önceki iki bin on iki ve iki bin on bir yıllarına oranla bakıldığında konut satış rakamları bazında takip edersek gayrimenkul geliştirme sektörünü Rakamlar daha yüksek çıkacak. Bundaki en önemli etken biliyorsunuz yılın başındaki bu K D V'nin bir olmasından dolayı çok ciddi yılın ilk çeyreğinde bir ivme oluşturdu. Bunun dışında ilk yılın ilk altı ayında konut kredi oranlarında çok ciddi avantajlı fiyatlar vardı. Bir dönem bir yükselme şeyi gösterdi işte Amerika'da Fed'in tahvil alımlarını azaltacağı haberleriyle, ancak tekrar toparladı. Şu an yine konut kredi oranlarında çok ciddi avantajlar var. Bu devam ediyor.
Şu anda hangi aralıkta konut faizleri?
Şu an için sıfır yetmiş dokuz seksen aralıklarında ama hani firmalar, biz de firmalar destek ve özel anlaşmalarla, bankalarla özel anlaşmalarla sıfır elli dokuzdan başlayan oranlarla konut kredisi kullandırabiliyoruz ki bu gerçekten Türkiye için tarihi dip seviyelerde diyebiliriz yani bugün için. Firmalar, biz özel anlaşmalar yapıyoruz bankalarla tüketiciyi avantajlı oranlarla kullandırmak için. Bunun dışında bahsedebileceğim işte yılın son çeyreğinde iyi geçmesini bekliyoruz. Şu anki satış rakamları ve süreç onu gösteriyor. Mütekabiliyet kanunundan dolayı yabancıya satış noktasında ivme her geçen gün yukarı doğru gidiyor ve çok ciddi fuarlar var. Türkiye biliyorsunuz şu an işte MIPIM'de oldu, ilkbaharda, geçenlerde işte şeyde Ekim ayı başında Dubai'de Cityscape Uluslararası hep ve onur ülkesi Türkiye seçiliyor.
Dubai'de oldu.
Bu zaten Türkiye'ye olan teveccühü ve ilgiyi ortaya koymuş oluyor. Yabancıya satış iş, yani projesinin de her geçen gün artacağını, mütekabiliyet yasasından sonra her geçen gün bu yabancıya satışın artacağını öngörüyoruz biz sektörle ilgili. Bu sebepten dolayı yani önümüzdeki bu yılda sektörün iyi geçmesine adet bazında, bağımsız bölüm adet başında birinci ve ikinci elde ciddi, yani rakamın artışa yukarı doğru ivme göstereceğini öngörüyoruz. Önümüzdeki yıllarda da işte kentsel dönüşümü vesaire gibi farklı diğer etkenlerin de mütekabiliyetin de hızlanmasıyla bu ivme daha ileri doğru gider diye öngörüyoruz açıkçası.
Hı hı. Peki sizin projeleriniz e, yeni lokasyonlar var mı? Kartal dışında demin de bahsettiniz.
Var. Tabii.
Kartal e, önemli lokasyonlardan biri yenilenme açısından.
Tabii tabii.
E, diğer işaret edeceğiniz lokasyon neresi?
Şimdi efendim biz yani firma olarak bir taraftan iki alanda faaliyet gösteriyoruz. Birincisi işte İstanbul'un yine gelişen potansiyel olan alanlarında yatırımlarımıza devam ediyoruz. iki bin on dörtte Kağıthane'de bir karma projemizin lansmanını yapmayı düşünüyoruz. Orayla ilgili planlama ve proje çalışmalarımız devam ediyor. Emlak Konut'la hasılat paylaşımı bir konsorsiyum olarak almış olduğumuz Yedikule'de bir projemiz var. Onunla ilgili hazırlıklarımıza başladık. Bunun dışında bir Avrupa yakasında bir de Anadolu yakasında iki tane kentsel dönüşüm ofisi açtık. İki bölgede, birisi Ataşehir'de, diğeri de Sarıyer tarafında iki tane bölgede kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunlar da işte önümüzdeki dönemde artık biz de sektörün gerekleri ve demin bahsettiğim işte K D V vergi avantajlarını tüketiciye maksimum yansıtmak için kentsel dönüşümde biz de firma olarak etkin bir rol alma hedefiyle o bölgelerde hazırlıklarımızı yapıyoruz. iki bin on dörtte üç ila dört arasında proje lansmanını yapmayı hedefliyoruz.
Peki efendim, Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, programımızı burada sonlandırıyoruz. Saat on yedi otuzda Z raporu ile yeniden karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşçakalın.